Herkese selamlar dostlar, ben Artun Hoca. Bu videoda bilmeyen dostlarımız için oyunda bulunan etkinliklerin detaylarına bakacağız. Evet, ilk etkinliğimiz FT. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Devam edelim. FT'ye girişler için minimum 45 level, maksimum zaten oyunda 65 level mevcut. Minimum 50 KNP'ye ihtiyacımız var. Ekranda çıkan pencereye 50 KNP'nin üstündeysek ekranda bu pencere çıkacaktır. Ekranda çıkan pencereye join'e bastığımız zaman eşleşeceğimiz bir oda bulduğu takdirde oyun bizi FT'ye alıyor. Gördüğünüz gibi partiler kurulu bir şekilde geliyor. Yaratıkları hep beraber kesiyoruz. Arka planda izlediğiniz videoda herkes Priest denk gelmişti o FT'ye. Ki oyunda Priest yoğunluğu gayet fazla. Biliyorsunuz böyle şeylerin <laughs> denk gelmesine şaşırmıyoruz. Gelen mobları kesiyoruz. Kesilen moblarla beraber yine görüyorsunuz ekrandaki pencerede bir yüzdelik dilim var. Bu yüzdelik dilim %100'e ulaştığı zaman içeride bulunan herkes FT'yi kazanmış sayılıyor ve kırmızı kutuyla ödüllendiriliyor. Yalnız eğer ki FT'nin içinde ölürseniz, ki fark ettiyseniz partide eksilmeler var. Ölen arkadaşlar oldu. FT'nin içinde ölürseniz maalesef herhangi bir ödül kazanamıyorsunuz. Böyle de bir detayımız mevcut. Arka planda dönen videoda da göreceğiniz gibi biz bu ekiple, var olan ekiple %99 küsürde kalmak zorunda kaldık. Volcanic Rock geliyor en son, hani final boss artık yani. O final boss'u kesemedik hep beraber çünkü tamamen Priest'iz ve çok yavaş kestik. Hani Warrior, Mage, başka hiçbir şey yoktu. Bu şekilde şanssız bir videoyla tanıtım yapmış oldum ama gördüğünüz gibi şu anda Volcanic Rock'ı kesiyoruz. Final boss'u kesemediğimiz için de kaybediyoruz ve atılıyoruz. İkinci etkinliğimizde BDW yani Border Defense War. Burada belli bir sayıya ulaşmak kaydıyla veya süre bitiminde en yüksek sayıya ulaşanın kazanacağı şekilde bir etkinliğe giriyoruz. İki parti karşılıklı olarak iki ırk savaşıyorlar, PK atıyorlar. Aynı zamanda da ortada bir monument var ve onu kesen taraf da yine tarafına puan yazdırıyor. Yine BDW'ye giriş için 50 KNP ve üzeri olması gerekiyor. Bu arada BDW ve FT için de NP miktarları, yani minimum NP miktarları ilerleyen zamanlarda artabilir. 50 KNP'miz var ise eğer ekranda yine gördüğünüz gibi Join ekranı çıkıyor. Join butonuna bastığımız zaman uygun bir eşleşme bulursak oyuna dahil olabiliyoruz. Yani BDW'ye dahil olabiliyoruz. BDW'yi de kazandığımız takdirde bize bir adet Victory amblem, bir adet de kırmızı kutu ödülü geliyor. Eğer BDW'yi kazanamazsak bize sadece vereceği ödül bir adet Victory amblem oluyor. PK'mızı atıyoruz. Skor almaya çalışıyoruz. Aldığımız skorlarla beraber kazanırsak ödülümüzü teslim alıyoruz. Kazanamazsak sadece Victory amblemiyle yetinmek durumunda kalıyoruz. Dediğim gibi burada bir PK dönüyor. 8'e 8 partiler olduğu için arada AFK kalan ve BDW'den kolay bir şekilde amblem kazanmaya çalışan fırsatçı arkadaşlar olabiliyor. Bu arkadaşlar da AFK kaldıkları için de cezalandırılıyorlar. 72 saat kadar eventlara giremiyorlar. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu ceza değişebilir. Ayrıca şöyle de bir detay var. Bu amblemlerden, yani kazandığımız amblemlerden 10 tane edindiğimiz zaman bu 10 taneyi birleştirip Maradon'da bulunan Shozin'in NPC'sine verdiğimiz zaman bir adet kırmızı kutu alabiliyor. Yani 10 tane BDW kaybetmek de bir adet kırmızı kutuya tekabül ediyor. BDW event ile ilgili detaylar yüzeysel bir şekilde Böyleydi. CR etkinliği yani Collection Race etkinliği için herhangi bir NP kısıtlaması yok. Level kısıtlaması da CZ'ye geçişle alakalı bir durum. O da 45 level'dır. 45 level ve üzeri bütün oyuncular CZ'de bu görevi gerçekleştirebilirler. Görev de şu şekildedir. Ekranın sol üst köşesinde bulunan kum saati simgesine tıkladığımız zaman Collection Race saatleri görünüyor. Bu saatlerin yanında da parantez içerisinde o görevin gerektirdikleri yazıyor. Örnek veriyorum, 100 kill yazar. O görevi 100 kill ile tamamlıyoruz. Devamında da 5 tane Dark Knight, 5 tane Evil Wizard, 5 tane de Boro yaratığı kesmemiz gerekiyor. Bu mobları yanlarında olmasak da partisinde bulunduğumuz bir arkadaşımız kestiğinde biz town'da bile olsak ya da başka bir yerde de olsak görev bize sayılabiliyor. Aynı şekilde kill görevi için de geçerli. Siz town'da oturduğunuz zaman diğer parti arkadaşları tarafından alınan kill'ler size de sayılabiliyor. Ödül olarak da High, Middle, Low CR Box'lar, yani 3 seviyede CR Box alabiliyorsunuz. Bu CR Box'ların drop oranları üzerine dokunulduğu zaman yazıyor ancak alınabilecek en küçük, en kötü drop kırmızı kutudur. En az kırmızı kutu alacağınızın garantisi vardır bu görevin sonunda. Zaten kırmızı kutunun droplarını da forumdan öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyen dostlar video işine yaradıysa abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazlarsa çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.